Dava bak. Baba biraz da daha bak.
Evet. Elisa'nın havasını takıyoruz gene. Elisa artık alıştı bu havaya.
Evet. Sonra hasta oldu.
Evet,
Sonra doktor bana hava veriyor.
hasta oldu Elisa. Doktor da ona hava verdi.
Sonra hava. Sonra yaya da o havaya baktı.
Evet.
Değil baba.
Evet.
İyileşti elekten başta.
Evet.
Yaya tekrar havaya nereye edelim. Değil baba.
Evet.
Burada teste. Doktor bir de bana hava veriyor.
Evet, doktor sana hava verdi.
Bir de böyle potato da demiyor. Doktor.
Havayı tut. Hayır, onu takmana gerek yok.
Evet bu. Baba bitti bak.
Aferin Elisa'ya.
Baba bitti bebeğe bak.
Aferin bebeğime.
Baba bitti bebeğe bak.
Aferin benim bebeğime.
Baba bitti bebeğe bak.
Tamam, aferin dedim işte bebeğime.
Nerede ama doktor.
Kendi kendine hava takıyor, evet.
Bak. Doktor bana hava veriyor. Sonra doktor bana iğne veriyor.
Evet.
Sonra hava.
Evet.
Sonra yine iğne burada.
Evet.
Sonra hava veriyor.
Evet.
Değil baba.
Evet. Havayı kullanmazsak doktor ne verir? Serum.
İbo.
Evet.
Ama tahtaya gibi yok.
Serum yok.
Evet. Ama yaya var İbo. Baba yaya havaya da. Mama yaya ay yaya havayı.
Tamam.
Ama ilaç onu ilaç da aşağıda.
Evet.
Değil baba apiste bebeğe bak.
Aferin bebeğime.
Apiste bak.
Aferin benim kızıma.
Bebeğe derdi derdi tutuyor. Böyle tutuyor. Bir de hep birlikte. Baba bebeğe hava var.
Hayır, hava sade Elisa'nın.
Bebeğe değil mi? Bebeğe.
Havayı takmazsan serum var.
Kime?
Sana.
Bebeğe.
Bu hasta değil ki.
Hasta. Niye? Mami. Mami da hasta. Dedi ben hastaya. Bana dimu var. Baba bak havaya derdi derdi.
He.
Sen nasıl?